Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars bakıma girdi. Ve şu an şu anda bakım bitti. Arkadaşlar oyundayız ve görüyorsunuz. Görevler var. Ee, tabii yapacağız. yüz kırk tane şey var ama ben her şeyden önce yapmak istiyorum onu. Arkadaşlar şimdi abi yirmi taşın oldu. Git dükkana bir kostüm alma diyorsunuz. yirmi dokuza mı alayım onu? Yoksa bunu mu alayım bak. İkisi de kötü. Ben ne yapacağım? Tabii ki bunu biriktireceğim arkadaşlar. Şuna, şunu alabilsem keşke. Göz, gözyaşlarımı sileyim ben. Evet işte anlarsınız yani. Bugün hiçbir şey yapmayacağız. Ve ben çok boş yaptım sanki. Yani diyorum. Boş ver. Ben iyileşelim be. Ben de iyileşelim be. O zaman bu arada Pem'i acilen tekrar altı yüz yapmam lazım. Söyleyeyim. Evet adamlarda bir vallahi billahi bir tane kostümlü var. Hatta yemin ederim iki tane var ya. Kostümlü savaşçı. Piper değil. Pembe Piper falan. Diyoruz abi mavi Piper'dı o falan. Attık ya, aslında çok kolaydı. Vallahi kolaydı bayağı da. İyi yaptık ha. Ama şurada ben kendime biraz cam basayım. Şurada da cam basayım. Çok güzel. <laughs> Abi, şey, Ablam da böyle yaptı. Ya. <laughs> Çok seviyorum ya. Ya yapıyor ya. Sen o duvarı kırarsın değil mi aslanım? Yaparsın lan aslanım. Aslansınız be. Kırmış bizim primo orayı valla. Ya da onların primo valla. Kırmışlar.
Destek vermişler lan. Oha! Biz çok iyi bir takım olduk. Yemin ederim. Gelin gelin cam basalım burada. Şöyle. Hı. Çok güzel yendik ya. Adamları baya baya yargılar margılar dağıtıyoruz. Aga be. Ay. Yengeçtik. Ya az önce karanlık tarafı karlı gördüğünde niye yapmadın? Sen zaten karanlık tarafı karlı daha çok çıldırmam gerekiyordu. Çünkü abi bildiğin adam on bin tane biriktirmiş. Emek. Bu emek baya baya valla. Keşke abi dalga geçmek isterken şöyle yanatsaydı be. Ama bizim panda niye adamı öldürmeye çalışıyor ki? Çalıştı ki orada. Böyle olur lan. Ama orada iyi trick shot atmadım ben. Aslında trick shot atmadım ki. Ama onların Mortis'lerinin güzel bir kostümü var. Sen mi dersen? Oğlum niye buraya atmıyorsun ya? Kolum mu bozuk? Bozuk kollu. Adamın kolu bozuk galiba ya. Yoksa niye öyle yapsın değil mi orada? Kafa kafa. Allah'ım inşallah atarlar.
Ya atamadım bizim. Neyse bunu da biraz atalım. No no no. Oh oh no. No. No no no. Na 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 na. Na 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 na. Abi. Uuu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Birkaç gündür evden böyle sesler geliyor arkadaşlar. Vallahi. Beni Allah. Ne oluyorsun lan? Bir yerde ben Ya hayır. Hile. Ya. Ben hazır tutacağım ya. Of. Baya kötü oldu bu ama. Max değilsin değil mi Mike'ım? Benim canım. Kardeşim Mike'ım Max'ın ama. Olmuyor böyle, ben ne Max mı istiyorum. Bana da yıldız gücünü verin ya. Ya tabii yıldız gücü olunca böyle havalı hareketler yaparlar. Tövbe. Ya Mike ya. Yiğit. Sen kendini profesyonel mi sanıyorsun? Profo Professional mi sanıyorsun? Ya bizim orada Kar çok kötü oynadı. Bizim Kar niye kötü oynamaya başlıyor? Kar. Allah seni kahretmesin. Kar kötü oynamaya başladı.
Ya kardeşim Yiğit, demek ki sen, sana uymuyormuş bu havalı hareketler. No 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 no. No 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 no. E gerçekten şu maçı kaybedelim. Yani bizimkilerin yüzünden, çünkü abi ben bildiğiniz gibi öyle noob oynamam. Hatta abi sen noob oynuyorsun diyorsanız haksızsınız. Çok bal gibi de haksızsınız. Ve yeteri kadar artık. Diyorum ama. Ya ben şu maçı kazanamayayım bak. Zaten kazanacağız gibi duruyor. Oy adamsın, adamsın. Adamsın. Adamsınız siz be. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar mı diyelim? Demeyelim. Hey. Her neyse, bence arkadaşlar bugün bu kadar demeyelim. Maçtan sonra diyelim. Çünkü önüme bir ekran çıkacak. O yüzden demeyelim. <clears throat> Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul. O neydi lan? Bir şey. Ertuğrul.
Onun yerine artık Kuruluş Osman var. Ama iyi film ha. İyi yani. Yani o kadar da iyi olmasa bile iyi yani biraz. Yani güzel işte biraz anlarsın. Hı. Çünkü ben o tarz filmleri sevmiyorum. Daha da aksiyonlu olacak. Biraz içinde teknoloji olacak. Okey. Arkadaşlar. Öyle izliyorum. Iron Man gelip boom. Spider-Man. Noob, noob bizimki noob, bizimki noob, bizimki noob. Noob. Allah'ım bibi gibi ne? Senin. Diyecek ya, ölecektim vallahi ya. Noob bizimkiler noob, full noob, full full. Full noob. Noob. Ah noob. Aferin nooblar. Her neyse arkadaşlar, hepinizi çok ama çok seviyorum. Bugünlük bu kadar ve bye bye.